Sandalyeye takıldı.
23 Nisan kutlu olsun arkadaşlar. Bugün 23 Nisan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani arabaların geçmesi beni yoldan sinir ediyor. Beni alıp götürüyorlar ve arkadaşlarla 23 Nisan'ı kutluyoruz. Bu arada sessiz değiliz. Çünkü arkadaşlar 1 Nisan'da karşılaştık arkadaşlar. Bir kızla karşılaştım. Diğer kız da geldi. Başka kız daha geldi. Sonra da arkadaşlar 23 Nisan kutlu olsun yazdık hepimiz. Evet arkadaşlar. Lay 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 lay. Biz Türk olduğumuz için Türk kıyafeti giydik yayla. Çocuklar değil mi? Arkadaşlar çocuk bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün 23 Nisan. Arkadaşlar bunun daha aslında okumak isterim ama pek bana yakışmıyor. Neyse okuyayım. Bugün 23 Nisan. Neydi ya? Neydi? Ha. Neyse buradan başlayayım. Uysal Egemen miydi? Neydi? Allah'ım yarabbim. Neyse unutup duruyorum.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Ha. Çocuk bayramı benim. Gözü diyor ya, ne bakıyorum. Neyse. Bizim tablolarımızda ne yazıyor onu okumak istiyorum ama. 23 Nisan kutlu olsun. Arkadaşlar bu Lidya Siyah kızıyla 23 Nisan kutlu şarkıyı söyleyelim. 3 Nisan'da kutlularda. <laughs> Çok pek okuyorum. Üçünde. Neyse arkadaşlar 23 Nisan kutlu olsun. Neyse ben başka bir çocuk bayramı bulayım. <laughs> Bu herhalde İngilizce ve İngilizce bayramını kutluyor. <laughs> Çince de bulabilir. 23 Nisan kutlu olsun. Çocuk bayramı kutlu olsun. Hediyeler alınsın. Na na na. Arkadaşlar Ramazan videom vardı bir tane. Onu hiç sevmedim çünkü Murder Mystery oynayacaktım tam aman Brookhaven oynayacaktım. Tam Murder Mystery'e geçtim ablamın yüzünden.
İrem'le oyun oynadım. Biz tam Türk, neyse başlamak istiyorum. Ne okunuyordu?
İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı'nı okuyacağım. Bak gülme abi, bir daha gülürsen bir şey yapmayacağım. Neyse ben demek istiyorum. Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzler asaca. Sevmeden yırtık tüylerin tek. Fazla söylemek istemiyorum. Bu kadar yeterli söyledim. İstiklal Marşı. Siz neden beyaz yaptınız yazıları? Ben de yaparım. Korkmaz sönmez şifalarda yüzer asaca. Yürü git be. Neyse arkadaşlar, beni söz ediyor annem şeyim ablam. Bak bu kanalı izleyin. Bebiko'yu izleyin. Bebiko'yu izlemeyin. Allah'ım beni çok sinir ediyor gerçek hayatta ama videolarda öyle gözükmüyor. Bak bu intikam. Allah'ım abi gider misin ya? Şurada 23 Nisan'ı kutluyoruz. Çocuk bayramı. Nı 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 nı. Gelindi. Şimdi yürüyoruz arkadaşlar. Korkmaz sönmez bu şefaklarda yüzer asacak. Neyse. 23 Nisan kutlu olsun. Bayrama bir çocuklar gelsin. 23 Nisan kutlu olsun. Buradayım damlarında, tam bir yanımda. Biliyorum açlığını tüm Türk'ünüz. 23 Nisan, 23 Nisan. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 23 Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Kalp kalp.